Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yine beraberiz.
Evet. Bugünkü video konumuz e, kaz yolumu, sulu yolum yapacağız. Nasıl yapıyoruz? Çektiğimizi sanmıştık ama çekmemişiz kaz yolumunu.
Ördek yolumunu çekmiştik herhalde, ördekle.
Evet, onu atmışız.
Bir de e, izleyicimiz kaz tüylerini işte gerçekten kaz, kazdan mı işte yolarak aldınız filan gibisine böyle bir şey sormuş sanırım.
Evet. Hı hı.
Hem de kaz tüylerini kazın hangi bölgelerinden elde ediyoruz, onları paylaşacağız. Aslında biz kazın bütün tüylerinden faydalanıyoruz, doğru mu?
Evet. Daha önceden kullanmıyorduk ama artık kullanıyoruz tüm kestiğimiz kazları.
Yumuşak, evet, yumuşak tüylerini yastık yapımında göstermiştik, yumuşak tüylerini.
Tüylerini. Hı hı. Onu paylaşmıştık. Evet.
Sert tüylerini, kanat tüylerini filan da
Onu da şurada gösterebiliriz aslında ne yaptığımızı.
nasıl gösterelim.
E, gördüğünüz gibi ilk önce şöyle söyleyeyim isterseniz. Gece kaçtı? Eksi kaç olmuştu? Eksi, eksi altı, eksi yedi, belki sekiz olabilir.
Burası eksi altı filan herhalde.
Burası daha fazla. Yarın ilk karı diyebiliriz. Yani bu kadar yağmamıştı çünkü.
Hafiften atıştırmıştı değil mi?
Evet, karımız da yağdı.
Şöyle. Çok şükür. <laughs> Evet, biz kaz tüylerini nerede kullanıyoruz? Isı yalıtımı olarak kullanıyoruz. Evet, şöyle gösterelim.
Evet arkadaşlar, depomuz, depomuzun vanasına şöyle çuvalın içerisine gözüküyor mu?
Aha.
Kaz tüyleri, bu karışık kaz tüyü.
Şöyle yapalım.
İşte kanatları, sert bölgesi falan dahil diyebiliriz.
Evet, ısı yalıtımı sağlıyor.
Hı hı.
Bakalım donmuş mu çeşmemiz? Gördüğünüz gibi suyumuz akıyor.
Vanası donmuyor. Bu da bizim için büyük avantaj tabii burada.
Evet, biz hemen hemen bütün depolarımızda bunu kullanıyoruz değil mi?
Evet, hepsine yaptık.
Birinde sadece talaş var. Şurayı iyice kapatalım isterseniz. Birinde sadece talaş var. Ona da daha kaz tüyümüz yetmedi. İnşallah bugünkü
Evet arkadaşlar. Şöyle
kazımızda sıcak suyumuzu döküyoruz.
kaynar su, kaynamış suyumuzu. Bu yetmeyecek galiba. Biraz daha getireceğim.
Evet, burada dikkat ettiyseniz boyun bu tarafta. Suyu bu taraftan döküyoruz ki tüylerin içine daha rahat girsin diye.
Yeterli mi? Bunu daha getireyim.
Bir tane daha getirelim. Hatta iki tane bile getirebiliriz.
Bir daha mı?
Bir tane daha olursa da daha rahat oluruz gibi geliyor.
Kaynamaya yakın bir su değil mi?
Kaynamış su.
Kaynamış su mu?
Evet. Evet. Bismillah deyip başlayalım.
Şimdi yastıkta falan biz hangi neresini kullanıyoruz? Onları da gösterelim isterseniz.
Tamam. Oldu mu? Olmuş. Şimdi şu üst tüyler zaten şöyle altında e, batan şeyler var. Bunlar çok alınmıyor. Bunun altında zaten yapan arkadaşlar da fark ederler. Şöyle o üstü aldıktan sonra şu altta bilmiyorum gözüküyor mu acaba şeyde.
Üstünü almıyor muyuz?
Üstün boynunu alıyoruz mesela ya da popoyu alıyoruz. Diğer kısımlar mesela şunlarda yok hiç. Çok yumuşak zaten belli.
Şu kısımları kullanmıyor muyuz? Şunları.
Şu batan kısımları çok kullanmamaya çalışıyoruz. Onları ben ayıklamaya çalıştım.
Tamam.
Hemen bir taraftan da yapalım da soğumasın.
Özellikle şu popo tarafındaki tüyler daha yumuşak sanırım değil mi?
Onlar yumuşakları alıyoruz.
Şöyle kamerada gözüküyor mu?
Evet.
Ben bir bakayım.
Çok sıcak.
Evet, gayet güzel gözüküyor.
Bu kanatları zaten almıyoruz. Gördüğünüz gibi çok büyük tüyler.
Bu kanatları da nerede kullanıyoruz? Biraz önce gösterdik.
Evet. Bunlar çok olmamış kanatlar daha.
Depolarımızın ısı yalıtımında kullanıyoruz arkadaşlar. O kalın tüyler, kanatlar, bunları oralarda kullanıyoruz.
Çok sıcak. Bir de şöyle kazların ayaklarına su döktük. Öncesinde yıkadık. Bir de şey yapmıyoruz. Bu kazanın içerisinde hani sokup, yani her kazı aynı kazana sokup çıkarma yapmıyoruz. Biz bu şekilde üstüne dökme şeklinde yapıyoruz. Daha temiz oluyor. Diğer türlü çok gömük oluşuyor. Çok içimize sinmedi. Değil mi?
Evet, içimize pek sinmiyor. Hatta suyunu falan değiştirdik ama onunla baş etmek çok zor.
Böyle üstüne döküp
Ama tabii sayı çok fazlaysa yani yapacak da bir şey yok. Kazanda yapılabilir. Ne dersiniz? Ya da suyu devamlı bulandıkça değiştirilebilir.
olabilir, evet. Almamız gerekir. Evet, o çok zaman alabilir. O çok sıcak.
Kanatlar biraz daha suda kalsın. Çevirelim isterseniz. Buradan aldığımız bir tüy var mı yastık için?
Yani yine şu üstteki büyüklerin altından çıkan küçükleri tabii alabiliriz. <laughs> Bir yandı.
Şunlar.
Yok, onlar zaten borucuk çıkıyor. Onları almıyoruz. Borucukları falan.
Şu popo tarafındaki tüyler demiştiniz değil mi?
Şöyle zaten yumuşak yumuşak tüyler gözüküyor. Onları alıyoruz.
O zaman şöyle bir ayrım yapacak olursak bütün yumuşak tüyleri alıyoruz. Sert, kılçıklı diyelim. Kılçıklıları almıyoruz yastık için.
Almıyoruz. Hı hı.
Ve şu boyun tüylerini alıyoruz değil mi?
Onları alıyoruz. Oradan zaten öyle şey altından şey çıkmıyor. Burası hı hı, yumuşak yumuşak.
Hepsi yumuşak şöyle. Hemen hemen.
Bir de tabii ki canlı canlı kazlardan tüy yolmuyoruz. Gördüğünüz gibi kesilmiş etinden faydalanacağımız kazın tüyünü alıyoruz. Bunu da belirtelim. Kızını işlememiş fazla.
Böyle biraz tutalım isterseniz. Trafik
Kanat oldu mu? Çok kanat. Biz kuru yolum da yaptık. Değil mi? Onun videosunu mu koymuştuk acaba? Hatırlayamadım şimdi.
Sulu yolum koyduk. Ama ördek sunu
Ördekte sulu yolum, kur, kuru yolum kazda koymadık galiba değil mi?
olabilir.
Yapmıştık ama çok zor gerçekten. Yani sulu yolum böyleyse kuru yolumu siz düşünün.
Kuru yolum. Kuru yolum çok vaktimizi almıştı.
Yani ne bir hindi gibi ne bir tavuk gibi. Kaz bir ayrı. Gerçi ben hindi yolmadım ama gördüm yani. Babamlar kesince. Hayır, tavuk da yolmadım o. <laughs> Direkt kazdan <laughs> başladı. Buradan da şey ölçmüş olacağız. Bir kaz yolumu kaç dakika sürüyor? Alttan çok minik minik tüyler geliyor. Ki hayvan zaten kardan buzdan etkilenmiyor çok fazla.
Böyle elle yolumda makineyle yolmadığımız için bazı yerlerde şey olabiliyor, zedelenmeler olabiliyor deride.
Hı hı.
Artık o da doğal diyoruz yani, hani elle yolum yaptığımız için olabilecek şeyler. Mümkün olduğu kadar suyunuzun sıcak olması lazım. Yoksa gerçekten zorluyor. Gücüyle.
Bir de döş tarafını, şu tarafı çok fazla kaynar suda bekletmemek lazım sanırım, değil mi? Oranda yağı eriyordu sanırım herhalde geçen seneden hatırladığım kadarıyla.
Evet. Şeyi parçalanıyor derisi biraz. Ah.
Bir tanesi buradaymış zaten.
Yolduğumuz tüyleri de böyle kenara koyuyoruz. Daha çok suyun içine atmamaya çalışıyoruz. Koyunca suyun içine soğutuyor suyu. Bayağı bir <laughs> deneyimlerimiz sonucunda <laughs> en pratik yolun bu olduğuna kanaat getirdik. Böyle devam ediyoruz. Zaten iki kişi de olunca hemen hızlıca pratikten yapıyoruz.
Ama su soğuk olunca, onu da söyleyelim değil mi arkadaşlara?
Hı hı.
Su soğuk olunca arkadaşlar yolması çok zor oluyor. Bir kazı iki kaz yolma vaktinde yola, yoluyoruz diyebilirim soğuk olunca.
Boynunu alayım ben, boyun tarafını. Burada bir şey kalmadı pek fazla. Şöyle çevireyim mi? Çık. Biraz parçaladım galiba. Şu kısım. Tabii burada yolduğumuzla kalmıyor. Birkaç aşamadan daha geçiriyoruz. Ütülemesi var. Ütülemeden önce de ne yapıyoruz? Bu minik tüyleri tekrar gözden geçiriyoruz. Hani çok tüylü kalmasın diye. Şu borucukları almaya çalışıyoruz. Elimizden geldiği kadar temiz yapmaya çalışıyoruz.
Bunu çünkü ince ayrıntı uğraşamayız çok fazla. Şu an için söylüyorum. Çünkü arkada bekleyen kazlar var. Gerçekten çok vakit alıyor. Aldım bir şeyler. Şu boynu size versem bir inceleseniz. Orada zararlı yok. Biraz kanatları parçalamışız galiba. Diğer aşamaları göstermiştik galiba değil mi? Ütülemeyi falan ördekte. O yüzden onu tekrar göstermeye gerek yok. Aynı şekilde pürümüzle üzerine.
Aslında filmimizde gösterebiliriz belki eğer fırsatımız olursa.
Öyle mi? Tamam.
Çünkü diğer videoyu seyretmeyen arkadaşlar da olabilir.
Evet. Gayet temiz oldu. Evet. Yeterli mi bunun için? Var mı kalan?
Sonra bir daha bakarız şimdi. Gayet güzel oldu.
Şöyle gösterelim. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Hı,
Tekrar üzerinden bir şu inceler için geçiyoruz. Biraz bu suyunu süzüp kuruyor. Üzerinden tekrar geçip hemen ütülüyoruz.
Evet arkadaşlar, ütümleme aşamasında bu şekilde yapmış olduk. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.